Kroşe Örgü Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün size tığ işiyle yapılan böyle Selanik görünümlü bir boyunluk modeli anlatacağım. Öncelikle ne kadar ip kullandığım, kullandığım ipin çeşidi ve tığ numaram hakkında bilgi vermek istiyorum. Benimki gibi bir boyunluk örecekseniz, yani çok aşağı doğru sarkmayan, çok kalın olmayan bir boyunluk örecekseniz 150 gramlık ip yeterli oluyor. Ama daha kalın, daha degaje şeklinde öreceğim diyorsanız 2 yumak ip, yani 200 gram ip yeterli olur. Kullandığım orta kalınlıkta bir ip ve 4,5 numara tığ. Benim size tavsiyem ipinizin istediği tığ numarasından daha büyük bir tığla örmemeniz. Neden? Çünkü modelin dokusunun sert durması gerekiyor üzerinizde kalıp gibi durması için. Etiketin üzerinde yazan tığ numarasına uymaya özen gösterin. Daha büyük numara kullanmayın. Şimdi modele nasıl başlayacağız? Modele upuzun bir zincir çekerek başlayacağız. Ben size modeli anlatırken çok küçük bir örnek üzerinde anlatacağım. Ama benimki gibi bir uzunlukta boyunluk istiyorsanız 1,5 metre, yani 150 santimlik bir zincir çekmek zorundasınız. Zaten ördükten sonra biraz daralacağı için 140 santime kadar iniyor. Ben şimdi size küçük bir model üzerinde anlatacağım ama siz 150 santimlik zincir üzerine bu modeli kuracaksınız. İki zincirle başlıyorsunuz. İpi tığın üzerine alıyorsunuz ve her bir zincir boşluğuna yarım trabzan, yani bütün ilmekleri tek seferde çektiğiniz yarım trabzanlar yapıyorsunuz her bir zincir boşluğuna. Bakın, batıyorsunuz ve birden çekiyorsunuz. Çektiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorsunuz. Dediğim gibi çok küçücük bir model üzerinde gösteriyorum. Siz 150 santimlik zincirin üzerine yarım trabzanla geçtiniz farz ediyorum. Bitirdiniz. Sıranın sonunda iki zincirle tekrar yukarı çıkıp döndünüz. Şimdi burası çok önemli. Modelin genişleme ya da daralma yapmaması için burada uygulayacağınız teknik çok önemli. Bu iki zincir ilk baştaki şu trabzana ait olan zincir. Hava karanlık olduğu için maalesef çok iyi gözükmeyebilir. İpi tığın üzerine alıyorsunuz. Bakın şimdi buradaki ikinci trabzanın dönüyorsunuz. Şu boşluk değil, ikinci trabzanın hafif üzerinde kalan ve buradan geçirdiğiniz bir trabzan yapıyorsunuz. Yani arka boşluk üzerinde çalışıyoruz. Normalde trabzanı buraya batarız. Biz şimdi şu V görünümlü bölümün arka ilmeğine tığımızı geçiriyoruz buraya ve hepsini tek seferde topluyoruz. Sıra sonu çok önemli. Bu şekilde ilerliyorsunuz ve hepsini bir bir gözlemliyorsunuz. Bakın bu trabzanın üzerine denk gelen bu trabzan, yani bunun üzerine denk gelmiyor. Buradaki trabzanın sol üst köşesine denk geliyor. Şimdi şu trabzanın sıra sonuna gelince mutlaka dikkat edin. Sol üstüne geçirdiniz. Bundan sonra birçok kişi şöyle yapıyor. Buraya bir trabzan yapıp bitiriyor. Halbuki burada arada kalan trabzanı görmüyorsunuz. Bakın şimdi şurada bir trabzan kaldı. Bunun arkaya dönüp tepe noktasından bir tane yarım trabzan yaptıktan sonra sıranın sonundaki en son trabzanın tepe noktasına bir tane trabzan yapıyorsunuz. Şimdi 1, 2 döndük. İpi tığın üzerine aldık. Bakın bu bir değil. İkinci trabzanımızın arkayı dönüyoruz. Sol üstünde kalan boşluğa yaptık. Sonra ilerliyoruz. Hep ortalardan geçirerek tığımızı ilerliyoruz. Sıranın sonuna doğru gidiyoruz yine. Sıranın sonuna geldiğinizde bakın bu trabzan şuradaki sondan üçüncü trabzanın tepe noktası. Arada bir tane kaldı. Sondan ikinciye çok dikkat edin. Onun tepe noktası, bunun tepe noktası hemen şurası. Buraya bir tane yaptıktan sonra bitmedi. Son noktaya da bir tane normal trabzan, normal yarım trabzanımızı bu şekilde yapıyoruz ki kenarlar düzgün gözüksün. Bu şekilde. Bunu tekrar edeceğiz yukarıya doğru.
Ve şimdi boyunluğu ördüm. Şimdi iki ucu birbirine dikeceğim. Buradaki iki ucu birbirine dikiyorum.